Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da çok hızlı bir gol. Golü engelledi. Yerden gol. Maç 2-0. Bunu da kurtardı. Ve top ağlarda. İyi vurursa gol olur. Mükemmel bir gol. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Fark hala kapanabilir. Yok böyle bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Yerden bir şut. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Rakibinin altı. İşte bu kadar. Güzel bir kafa vuruşu. Yerden sert vuruş. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Gol geldi. Gol geldi. Yerden bir şut. Oyuncuların direğe vurdu ve gol. Ve gol. Gol! Ayağının içiyle vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maçı yarıladık. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyet. Allah'ım gol! Üstten gol peşinde. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel ağları deldi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Acaba oyuncular mükemmel bir gol. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Şansını üst taraftan deniyor. Gol geldi! Gol geldi! Yukarıdan gol peşi. Aman Allah'ım gol gol gol! Süper kurtarış. Alttan gol ama işte bu kadar. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maç bitmek üzere. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Artık son düdük bekleniyor. Ve maç bitti.